Anladınız mı şarkıyı? <laughs> Demedim mi? Şarkının ismi. Anlamayanlar için. 333.333 olduk. Ben bir önceki videoda ne demiştim? Bir önceki dediğim 2 ay önceki videoda 250.000 olmamıza çok az kaldı demiştim. Eren dedi ki yok işte 40 yaşına gelince oluruz. Ben de demiştim ki bir ay sonra oluruz.
40 yaşına gelince oluruz demedim. 40 yaşında da olabiliriz. Bir ay sonra da olabiliriz.
Bir ay demedin.
3 ay sonra da olabiliriz.
Hayır, hayır.
Bu işler şans işi biraz.
Ben sana demedim. Bu arada bir ay olmadı, 2 ay oldu ama 333.000 333 kutlaması.
Bu sayının olayı şu. Milyon hedefiyle ilerlendiği için 250 bin 1 bölü 4 milyon. 333 bin 333 1 bölü 3 milyon.
Söyledik ya onu Eren.
İyi de bunu sürekli hatırlatmak lazım mantığını. Herkes bunu ezberinde tutacak diye bir şey yok.
Mantığı bu. 1 bölü 3 milyon.
Bir sonraki 500 binde, sonraki milyonda. Çünkü başka bir kesire ihtiyacımız kalmıyor.
Bu sefer hedef daha büyük. Daha önce hedef 80 bindi, şimdi hedef 170 bin falan.
Matematik böyledir.
Şimdi 333.333 hatırına 333 tane mercimek köftesi yapıyoruz.
Gönül isterdi ki 333.330 adet mercimek köftesi yapıp konuya komşuya dağıtalım.
<laughs> Yapamayız.
Bir, çok uzun sürer. İki, konudan komşudan hoşlanmıyorum.
Sayamayız. 333 bin nasıl sayacağız? 333'ü bile zor sayacağız şimdi.
Sayarız, ben vermek de istemiyorum. Bir nefretimi saçayım önden.
Mercimeği haşlıyoruz, içine bulgur koyuyoruz. Yarım saat dinlenirken iç malzemelerini hallediyoruz. Bitti, gerisi yoğurma.
Ya bir sürü saçma sapan şey var burada. Biz buraya sığmıyoruz.
Abi bir şey diyeceğim, tarife baktık ama şeyine bakmadık, ölçüsüne.
Ölçü önemsiz.
Yine saçmalama.
Ölçü önemli.
<laughs> Önemli tabii ki. Yine tarifi getirmem lazım. Şimdi tarifte 4-6 kişilik diyor ya, bizim onu 2 katını yapmamız lazım ki 8-12 kişilik çıksın, anca ondan 333 tane çıkarabiliriz.
8-12 kişilik olan porsiyonu icabında 2'ye böleriz.
Evet yani böyle, evet tam bir köfte değil de küçük köfteler olabilir.
3'e böleriz. Uyarlarız. Esnek bir şey. Oyun hamuru gibi. Küçültüp büyütebiliriz.
<laughs> Tamam hadi haşlıyoruz. Bir su bardağı kırmızı mercimek yani...
2 su bardağı.
<laughs> Eren!
Gerçekten özür dilerim. Ama iyi başlamıştı. Şu kısım şurasından dökülüyor sandım. Meğer şurasından mı döküldü acaba? Ondan oldu. Bu bir hata.
Ya Eren
Burayı süpürüyorum.
daha 30 saniye olmadı başlayalı yani.
Bunun çözümü şu.
İnanılmaz.
Buraları sildik zaten. Temiz buralar.
Temiz tabii ki de yani. Göz göre göre bir de cart diye döktü diyor.
Çok iyi başlamıştı.
Ne yaptın ki iyi başlayacak, sadece bunları çıkardın.
Biraz isteksiz mi başladım acaba? Ya bu uzun sürdü. Süpüreyim mi ben bunları?
Yani yavaş yapıyorsun. Hayır onu saçmalama, süpürülür mü? Tezgahı mı süpüreceksin? Ver ben yapayım.
Yok. Bir bardağımız oldu şu an.
Bir bardak değil o da henüz.
Bunun üstüne mi ekleyeyim?
Ekle, tam bir bardak dolu olsun.
Diğer bardağı tepeleme doldursam. İki normal dolulukta var.
Hayır ikisi de. Eren lütfen yap.
Bak şurasından dökmeyi hedeflemiştim, ondan oldu.
Tamam.
Şimdikinde o hatayı yapmayacağım. Bak.
Bak kusursuz. Az önce de böyle kusursuz olacağına inanmıştım, olmadı.
Şimdi bunu yıkıyorsun.
Sen yıka. Şimdiden sıkıldım desem.
Peki.
Saz çalarken bile keyif almadım. Ki bayağıdır saz çalmıyordum.
Ben mercimeği böyle yıkamayı seviyorum.
Nasıl yıkanır hiçbir fikrim yok. Hadi çok sıkıldım, yıkanmıştır.
Tamam bir saniye ya, bir saniye lütfen. Bunu süzmek istiyorum. Oradan süzgeç verir misin bana?
Acaba mercimek köftesini hazır alıp yerken hasbihal mi yapsaydık?
Yok.
Daha kolay bir içerik olmaz mıydı? Mercimekler suyunu çekti mi bilmiyorum ama yüzeye çıktı. Bu beklenen bir şey mi bilmiyorum. Ürkütücü de görünüyor.
Nasıl?
Doğal afet gibi.
Saçmalama. <laughs> Haşlandı işte, alttan alevlerin geldiği yerlerden böyle şey yapıyor, tepecik oluyor.
Şu ana kadar yaptığımız en ürkütücü yemek.
<laughs> Abart. Mercimek korktuğum şey. <laughs>
Mercimekten korkmuyorum. Yüzeye bir anda çok çıktı. Bu su çektiğinin kanıtı.
Evet.
Evet.
Bulguru çıkarmalıyız bence artık.
Yok. Su var burada hala.
Neden?
Hepsini çekmesi gerek.
Tamam, sen bulguru çıkarana kadar 4 saatte çıkardığın için bir şeyleri...
3 bardak bulgur.
Hadi Eren, onunla oynamayı bırak, yanacak ya sen bulguru koyana kadar.
Bu parmağım çatlak biliyorsun değil mi?
Hadi. Eren neden şu anda oyalanıyorsun? <laughs> Neden benim söylediğim şeyi dinlemiyorsun?
Benim galiba modum düşük.
Ya başlayacağım moduna, hadi köfte yiyeceğiz. Ben çok seviyorum ya, ben mercimekli köfte yemek istiyorum bir an önce.
Ben bu bulgurları çiğ köftede kullanmayı tercih ederdim ama bir tane çiğ köfteci buldum.
İndir öyle. <laughs>
Düşündüğüm kadar iyi çıkarsa bundan sonra kendi çiğ köftemizi yapmamıza gerek kalmayacak. Anladın mı? Çok iyi bir tedarikçi bulmuş olabilirim.
Çok iyi anladım, çok iyi anladım. Hadi bakalım.
O hatayı bir kez yaparım.
Sanki <laughs> aynen.
Bir kez yaparım o hatayı.
Daha önce hiçbir şey dökmedin sanki bu mutfakta.
Hiçbir şey dökmedim. Bir sıkıntı yaşarsak mesuliyet sende.
Ne sıkıntısı yaşayabiliriz şu anda?
Al bir.
Tamam, bir.
Al döktüm. Suyunu çekmemişti o. Su öyle çekilmez.
Şimdi çekti. Tamam, şimdi bulgurla birlikte çeker. Bulgur da çekecek.
Hata ediyoruz.
Ne hatası ediyoruz?
Suyunu çekmemişti.
Ya evet, tam çekme. İşte bak, suyu kapatınca gitti biraz. Şurası su mu? Eren bu çok sulu.
Ben sana ne diyorum? Bir saattir.
<laughs> Biraz daha mı açsak altını?
Yok, dökeceğim kardeş.
Kız <laughs>
Dökeceğim, sen istedin bunu. Al. Al ikinci bardak.
suyunu iyice çekene kadar mı diyordu, suyunu çekene kadar mı diyordu?
Bilemem.
<laughs>
Bütün başarısızlığı sana yükleyeceğim o yüzden.
Yok ya.
Ya şurada eser miktarda bulgur kaldı, görüyor musun? Bu ne olacak?
Koy hepsini.
Hale bak.
Ne var halde? Çekecek şimdi.
Babaannemin annesinin köyde bir evi vardı. Dama çıktığın zaman aşağıdaki buğdayları görebiliyordun. Buğday tepesi. Böyle görünüyordu.
Tamam.
Bence bulgurla yakışıyorum. Köylülük değil mi?
Sen bulgur tenli misin? <laughs> Buğday.
Evet bak. Aynı ten rengim böyle işte. Bulgur gibiyim ben. İnce bulgurum ben.
Evet. Ya bak ne yapıyorsun biliyor musun?
Tamam oldu.
Bir şeyin başında durup yaptığın işi yarıda bırakıp konuşuyorsun dönüp bana.
Bir şeyin başında durup konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Bu ne olacak?
Onu da dök içinden bir şekilde.
Sulandırıp dökeyim mi? Daha çok su olsun içeride.
Hayır, hayır. <laughs>
Gitmiyor bu. Bak, yapışmış.
<laughs> Tamam kalsın, o da kalsın, boş ver.
Kalsın ya, nedir?
<laughs> Çekmiş işte suyunu. Çok az bir su kalmış şurada. Bak bak.
Kanıt.
Şöyle yapsam. Karıştırmak mı lazım? Karıştır demiyordu. Bulguru da koy, kapağını kapat diyordu. Ama bu üstteki bulgurların nasıl nemlenecek?
Bence bir harmonize et.
Bence de.
Helvaya benzedi.
<laughs> Toz çıkıyor.
Helva mı yapsaydık?
Bunun yıkanması mı gerekiyordu? Yıkanmıyor değil mi bu tabii ki?
Keşke helva yapsaydık Özlem. Bulguru yıkamadım.
Niye helva yapıyor? <laughs>
Bulguru yıkamadım Allah için.
Bulgur yıkanmıyor ya Eren. İçlik.
Ama şimdi soru.
Heh. Heh.
İnce bulgur ya. Belli ki bu kalın bir bulguru kırarak, yani fiziksel bir şey uygulayarak elde edilmiş. Kıyılmış yani.
Evet.
O esnada zaten bütün kötülükler gitmemiş midir?
<laughs> Gitmemiştir baksana.
Büyük bulgurun üzerinden. Ben helva yemek istiyorum. Sen bunu yap, ben şey yiyeceğim.
Ya bir saniye lütfen ya.
Tahin helvam var, ondan yiyeceğim. Canım çekti.
Tamam bir dakika. Hayır hiçbir şey yemezsin şu anda, soğanla maydanozu yapacağız.
Tahin helvası yiyeceğim.
Dur bunun kapağını kapatacağım.
Yok, ben tahin helvası yiyeceğim.
O kadar çok oldu ki kapağını kapatınca buraya yapıştı. <laughs>
Çok iyi. Helva yemem lazım.
Niye böyle oluyor biliyor musun? Yemek saatine bıraktık biz yine video çekme işini. Hep böyle oluyor.
Çift adım yapmıyorum. Buradan yiyorum. Bu kaşığı bir daha daldırmıyorum.
<laughs> İstiyorsan yapabilirsin çift adım. Ben yemiyorum onu. <laughs> Peki.
Kendime saygım var.
Bu neden burada? Ne alaka bu burada? Çıkardın oradan sonra geri kaldırmadın değil mi?
Bunun kullanma tarihi geçmiş, atıyorum bunu.
At o zaman. <laughs> Şunu da at bak, o da orada. Eren'in yediği şeylerin çöpünü ortada bırakma huyu var. Direkt böyle tezgah.
Ortada bırakmıyorum. Tezgaha koyuyorum.
Orta.
Yaşam alanımda çöp bulamazsın.
<laughs> Peki Eren, koltuğa at istersen.
Yaşam alanımdan uzaklaştırıyorum. Salondan itibaren, şu çizgiden itibaren çöp bulamazsın. Tezgaha getirir bırakırım.
Ne yapıyor biliyor musun? Mesela cips yiyor ya. Cips paketini böyle elinden çıkardığı gibi bırakıyor, böyle ağzı falan açık. Bak bir şey gösterebilir miyim? Bizim evimiz çok küçük. <laughs> Tezgah minicik. Oraya bir tane cips paketi koyduğunda zaten bu kadar yer kaplıyor. Şunun kadar.
Bu bir mercimek köftesi videosu. <laughs> Böyle dertlerimizden bahsetmememiz gerekir.
Ben dertlerimden bahsedeceğim. Seni şikayet edeceğim.
Yok.
Soğan doğrayacağız. Maydanoz doğrayacağız.
Doğrayalım.
<laughs> Hadi.
Bir baş kuru soğan ya.
Evet.
2 ile çarpmayalım.
Tamam çarpmayalım.
2'ye bölelim.
Bölelim, hatta benim burada yarım bıraktığım soğan vardı.
Çok.
Eren hiçbir tat olmayacak o zaman köftede. Bak taze soğan da koyamıyoruz. Bu zaten pişecek.
Ben soğan insanı değilim. Sarımsak insanıyım.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Öyle bir şey yok bu arada. Bir şey insanıydı yani.
Bir şey değil mi? Kediyle köpeği ayırıyoruz ya. Kedi insanı, köpek insanı.
Evet.
Bence soğanla sarımsak da benzer kulvarda. Bir insan ya soğan insanıdır ya sarımsak insanıdır.
Bütün tozu oraya döktün. Heh. Ben ikisinin de insanıyım.
Yok, sen sarımsağı benim kadar sevmiyorsun.
Seviyorum. Dur. Bir dakika bırak bırak.
Ben gerçek bir sarımsak tutkunuyum. Ben yapabilirim bunları, biliyorsun değil mi?
Niye yapmadın o zaman 2 saattir?
Yapıyorum. Konuşurken biraz yavaşlıyorum. Sal bana, sal.
Bak önce şöyle pıt pıtlar yapıyorsun.
Hı, tamam. Tamam. Anladım, anladım. Çok iyi anladım. Çok iyi anladım. Çok mu ses çıkıyor?
Bak.
Nerede hata yaptım?
<laughs> Şurada. Böyle kesiyorsun.
Tamam.
Neden şöyle kesmiyorsun?
Gücüm var.
Gücün var da yani böyle kesilir.
Böyle mi diyorsun?
Kebapçı gibi hissediyorum.
Şu hale bakar mısın?
İnce ince doğradım. Yani ince ince doğramaya niyetlendim. Şimdi bunların üzerinden geçeceğim tekrar. Şu parçayı atar mısın? Buna ihtiyacım yok. Bunu sen mi yapsan ya?
Ya al işte. Yine başladık. Ama gözün şey olmadı sanki, değil mi?
Hiçbir şey olmadı.
İyi bir soğan mı almışsın?
Onunla ilgisi var mı? Bıçak keskin diye mi?
Bıçakla ne ilgisi var?
İyi bir şey mi yaptım ben şu an? Yeni bir teknik.
Eren. Ben maydanozu yıkayabilir miyim gidip?
Bunlar ince olmadı Özlem ya.
İnce olacak işte. Bunu sürekli yaparsan.
Bu kadar soğan yenir mi zaten ben?
Yenir yenir bir sürü. Bak bir tencere dolusu köftemiz var.
Tahta küçük ya benim. Sıkıntı tahtada.
Yerin mi der?
Yerim dar. Sen yap. Sen yap.
<laughs> O zaman sen maydanozu yıkarsın.
Yıkarım.
Tamam. Maydanozu sadece yıkayacaksın. Bayağı da büyük ama demetimiz. Ama maydanozlu olsun bence, güzel olur.
Bilmiyorum.
Neyi bilmiyorsun?
Güzel mi olur bilmiyorum.
Güzel olur tabii ki. Yoksa onu ben keseceğim saplarını.
Saplarını ben maydanoza hiçbir şey yapmayacağım.
<laughs> Sadece yıkayacaksın Eren. Nesini anlamıyorsun?
Maydanozu yıkadım. Ben gidiyorum.
Gidemezsin.
Giderim.
Gidemezsin, bu soğanı alacaksın benim önümden.
Niye?
Kavuracağız ya.
Geliyorum. Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Ne yaptın?
Bu oldu bence.
İyice incecik olması gerekiyor.
Eren daha ince olursa of gözüm yanmaya başladı.
Ben bu seviyede bıraktım zaten.
Ha, bu seviyede bıraktım. Buna şimdi yağ koyacağız, kavuracağız.
Salça.
Biraz kavurduktan sonra.
Benim bir işim yok ki artık. Beni yoğurma aşamasına çağırsana.
Var Eren. Hayır. Maydanozu iyi yıkadın mı? İyi yıkamadın gibi hissettim.
Ben de öyle hissettim.
<laughs> Niye iyi yıkamadın?
Çok üşendim ya.
Eren.
Yıkadım yıkadım. Maydanozu 10 üzerinden 5 yıkadım.
Masa iğrenç kokacak.
Evet.
<laughs> Bu tahta ortadan ikiye yarılmış.
Ben bir masayı sileyim.
Tahta nasıl yarılıyor ben de onu anlamıyorum. Arasından bütün soğanın suyu fışkırdı buralara. <laughs> Eren hadi hadi, niye slow mo hareket ediyorsun?
Japonların bir şeyi vardı. Neydi o? Kırılan şeyi daha estetik, daha güzel biçimde yapıştırıyorlardı böyle. Farklı. Döktün halıya döktün ya. Bu halıyı kaldıracağım ben buradan.
<laughs>
Bu halının burada işi yok. Yıkanabilir bir halı da değil o kadar yani.
6 aydır aynı şeyi söylüyorsun. Bu halıyı bir kere yıkamaya verdik. Bambaşka bir renk <laughs> olarak eve döndü.
Evet.
Bu kadar maydanozu nasıl doğrayacağım?
Bir demet maydanoz. Maydanoz değil mi? Maydanoz. Maydanoz.
Maydanoz.
Maydanoz.
Maydanoz.
Ne yine?
Bir dakika dur, dinozorla mı karıştırıyorum acaba?
Kazanırsam her şeyi sen yaparsın.
<laughs> Zaten her şey ben.
Maydanoz diyorum ben. İddiaya girdik mi?
Girmedik, emin değilim.
İddiaya girmiyorsak bakmayalım.
Maydanoz bence. Tamam, girdim iddiaya.
Her şeyi sana bırakacağım, gideceğim.
Hayır, bırakamazsın.
Yoğurmada geri geleceğim.
Ya bir şey kalmadı zaten, onu da sadece onu kavuracaksın. Bitti bu kadar yani.
Tamam işte bunu sana bırakacağım.
Hayır, bırakamazsın, gidemezsin ya.
Kazanırsam?
Maydanozmuş.
Tamam, kazandım. Bye.
Gidemezsin. Kabul etmemiştim ki. Ben dinozorla karıştırdım. Dinozor değil, dinozor. Dino. Neden soğanı kavurmuyorsun şu anda?
Bu kanal eğitici bir kanal mı?
<laughs> Hayır. Sakın buradan eğitim çıkarmayın kendinize.
Yo, maydanoz işte. Çoğu insan doğrusunu bilmez. Yağı önden mi koyayım?
Ön mü kaldı Eren? Zaten soğanı Neden en büyük ocakta yanıyor?
Eş zamanlı mı koyayım?
O yansın diye mi soğanlar?
Yanmaz ki öyle.
Yağ da yok.
Yeni yaktım.
<laughs>
Altını yeni en En sonda mı yanıyormuş?
En büyük ocağı sonuna kadar köklemiş, yağ yok.
Ne kadar koydum görüyor musun?
Dur bir tane bakmadık tarife. 5 yemek kaşığı sıvı yağ demiş. 10 yemek kaşığı koyman lazım.
Kaşık falan kullanmadım. Dümdüz döktüm.
<laughs> Neden ya? Neden? Buna bir cevap ver sonra devam edelim.
Bilmiyorum. En başarısız olduğum yemek videosu bu.
<laughs> Evet, normalde çok başarılısın. Yüzüyor mu yağda? Bir şey diyeceğim.
Yağda yüzüyor. Yüzmesin mi?
Bir bakabilir miyim?
Yağda biraz yüzüyor yani. Yani sığ bir su hayal et.
Patates kızartıyor gibi ya soğan kızartıyorsun şu anda kavun.
10 yemek kaşığı buna denk.
Biraz fazla sanki.
Bir şey olmaz. Pembeleşince mi bırakıyorum? Ben iddiayı kazandım biliyorsun değil mi?
Salça ekliyorsun.
Yine de ben yapıyorum şu an bunu.
<laughs> Bana bir tabak verir misin?
Veremem, soğan kavuruyorum.
Soğan 2 saniye durabilir.
O da durabilir.
Altını rica ediyorum kız, altını.
Kıstım.
Tamam, bana tabak verir misin? Kase yani, tabak derken.
Bu iyi mi? İyi tabii ki.
İyi hadi ver.
Ha burası da var.
Evet.
Bir tek buraya baktım. Bak bir tek şu alana baktım. Ve dedim ki tabii ki iyi dedim.
Bir demet maydanoz ne saçma bir tanım değil mi? Çünkü demet, pardon ben desteyle karıştırdım ya. <laughs> Deste 10 tanedir diyecektim.
Esas konuşmamız gereken konu, aslında doğru noktaya çektin.
Evet.
Deste ve düzine kavramları ne boka yarıyor? Matematik sorusu haricinde hayatımızın neresinde deste ve düzine kelimelerini kullanıyoruz? Yanıt verebilir misin buna?
Ben hiçbir zaman sana şey demedim. Bir deste ekmek <laughs> aldım mesela.
İskambil destesinden bahsederiz ki matematik sorularındaki deste onu ifade ederken İskambil destesinde kaç kağıt var?
İyi de o. Onu. Evet.
50 falan mı? Bu iki kelimenin saçmalığı üzerine konuşmamız lazım. Bu pembeleşmiyor ya.
Şimdi <laughs> soğanlarımız oldu. Sonunda yandı mı?
Çabuk dedim sana.
Yanmış Eren.
Yanmamış.
Bak kocaman şeye koyarsam böyle olur.
Tamam.
Her seferinde aynı şey.
Salça getir.
Al.
Kaç? 4 yemek kaşığı.
4 yemek kaşığı. Bir acele etmen lazım. Şu andan itibaren çok ciddi acele etmen lazım.
Acele edelim. Çabuk çabuk çabuk. Bu pembedir ya. Bu yanmak değildir.
Al.
Pembe değil mi bu?
Alır mısın?
Pembe değil mi bu?
Değil.
İyi de burada 4 yemek kaşığı yok ki.
Yavaş. Sıçratma.
2, 3, 4. Bence hepsini koyalım.
Koy.
Şimdi hepsini çıkarmakla da uğraşamam ya.
Tamam, olduğu kadar. Olduğu kadar. Tamam. Tamam.
Normalde soğanı sevmiyorum.
Evet.
Ama kendim kavurduğum zaman, hele böyle salça falan da eklediğim zaman soğana sempati duymaya başlıyorum.
Evet. <laughs> Bizim evde hiç soğan kavrulmuyor. Şu kokuya ben hasretim.
Bu kokuyu işte kendim yarattığım zaman hoşuma gidiyor. Başkası yarattı. Hele komşular falan soğan kavurup dış kapıdan havalandırmaya kalkarsa ki bu barbarlık belirtisidir. O zaman çıldırıyorum. Olmuştur ya.
<laughs> Tamam. İyice kaşıktakini bırak. <laughs> Ya niye basıyorsun?
Basmak istiyorum.
<laughs> Niye?
Bir öyle iyi geliyor.
Tamam.
Tamam.
Yoğurmaya başlayacağız. Ama biraz daha beklemeli miyiz acaba şunu?
Yarım beklemeliyiz.
Bir baksak mı ne kadar yumuşamış diye? Bir tane kaşıkla yiyelim mi?
Su döküldü hep.
<laughs> O kadar az ye Eren, zaten köftemiz yetmeyecek.
Hı?
<laughs> Bir şey yok. Nasıl? Olmuş mu?
Güzel.
Yumuşamış mı iyice?
Yani güzel dediğim tatsız bir şey ama yumuşak.
<laughs>
Çift adım.
Bir şey olmaz. Yumuşak canım, olmuş işte.
Hepsini dökeceğiz.
Hiç tadı yok, çok tatsız. Yoğurmaya başlıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Hadi.
Malzemeleri bekliyorum.
Getiriyorum.
Acil.
Oo, çok ağır.
Şöyle bir sıkıntı var. Ağırsa ben gelirim.
<laughs> Ah! <laughs> Çok fazla. Ne yapacağız? <laughs> Yapamadım.
Bunu ben tutayım. Ağır gerçekten. Yok, gücüm yetmedi.
Bir yardım et.
Bastırıyorsun ya, ağırlık artıyor.
Bırak, bırak, böyle olmuyor.
Hepsini kendim yapsam daha iyiydi. Neyse sen de kotardın. Şöyle bir sıkıntı var. Şimdi bu tabağı doldurduk. Kabaca 30 tane 40 tane koyduk.
<gasps> Düşüyordu.
30 tane koyduğun senaryoda bir tabağa 9 tane daha tabak dizmemiz gerekir buraya.
Oraya 30'dan fazla sığar Eren.
Dikey. Şu seviyede olsun. Böylece 2-3 tabakla hallederiz. Bu ne abi?
Biz <laughs> bu kadar şeyi ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ne?
Bazıları tanecikli kalmış.
Çünkü içine yeşil mercimek karışmıştı çok az. Yani şu kadar bir yeşil mercimek kalmıştı. Kırmızının içine döktüm ben çöpe gitmesin diye.
Ben de hiç sorgulamadım. Gördüm onları dökerken dedim ki herhalde böyle oluyor. Özlem niye böyle bir şey yaptın?
Ne var Eren, ne olacak ondan ya?
Kırmızı mercimekle yapılır. Tamam.
20 adet falan yeşil mercimek. Dur.
Ayıklasaydık keşke.
Ay, kolum tavaya değdi.
Ne yaptım? Benim suçum değil ki o.
<laughs> Suçun durmadı.
Bir şey getireyim mi?
Ne?
Buz muz.
Yok, yapmadı.
Az mı oldu ya?
Salça mı? Bana da az geldi. Gerekirse biraz daha kavururuz.
Karıştırıyorum.
Hayır, çok deli misin? Ya Eren, Eren elin yanar. Gel. Eren bak, kızgın yağ nasıl şey çıktığını görüyor musun?
Görüyorum. Elimizle yapacağız değil mi?
Hayır hayır, önce karıştır şöyle. Elini sakın o kırmızı şeye değme.
Değeceğim.
Baharatlar. Bunun hepsini döküyorum.
Bu aşamada mı döküyoruz?
Evet. Karıştıracağız ya her şeyi.
Açayım ben kapağı. Hepsini dökelim.
Gerek yok, döktüm zaten.
Dökmedin. Bak çeperlerinde kaldı.
Bir şey olmaz.
Hayır. Hepsini dökelim.
Bu kadar lazımmış.
Yok.
Bu kadar. <laughs> Eren onun yapışmış zaten.
Yapacağım.
Uf. Baharatı kafamıza göre ayarlıyoruz. Bravo.
Hareket çekiyormuşum gibi oldu ama bak hepsi gitti.
Tamam.
Bana yeterince kırmızı olmamış gibi geliyor.
Bana da öyle geliyor. Soğumadı mı? Soğumuş ki. Tamam, ben karıştıracağım. Bırak.
Hep döküyorum.
Bırak bırak bırak. Giriyorum ben.
Eline mi? Eline ben gireceğim.
Elimle.
Yanarsın sen bunda.
Öyle mi? O kadar mı?
Yanarsın.
E hiç karıştırmadın mı o zaman?
<laughs> Yandım. Acı çekiyorum.
<laughs> Altı da mı öyle? Yo işte sen çünkü gidip gidip elini salçaya batırıyorsun. <gasps> Soğumasını mı beklesek biraz? Eren
Böyle bir acı. Ya salsana sen bana.
soğumasını beklememiz lazım.
Burada bütün erilliğimi gösteriyorum. Gider misin? Yok, yanıyor. Yani yanıyor şu an.
<laughs>
Mesela bazı anlar geliyor.
Yanmaz mı sanıyorsun?
Yok, gözünden yaş akar.
<laughs> Bekleyelim soğusun.
<laughs> Öyle yanıyor. Yok yapacağım, sen gider misin?
Nereye gideyim ya?
Ötede dur.
<laughs> Ne yapacağım ötede?
Gururla izle benim bunu yapmamı. Neyse ne ya.
Saçmalama, öyle bir şey yok.
Ne?
Bak şey, <laughs> o büyük kaşıkla olmadı. Şununla yapalım.
Ne oluyor biliyor musun? Yandı ya.
Heh.
Bir hata yaptım diyorsun, elini çekiyorsun. Ama elinin üzerinde kalan bulgurlar <laughs> yakmaya devam ediyor.
Tamam. Şimdi elini 2 saniye şu tabağın üstünde bekletsen.
Elimi yıkamak istiyorum ben.
Hayır, yıkayamazsın. Lazım elin.
Kaşındım ama.
<laughs> Saçmalama. Eren yıkama elini.
Burnumu kaş. Tamam oldu. Bak şu yeşil mercimeği görüyor musun? Bu senin başarısızlığın ya. Bunu alacağım, atacağım. Ben yeşil mercimekleri ayıklıyorum.
Ya yapma yapma.
Hayır atamazsın, geri atamazsın. Yenir mi o ya?
Yenir. Tadı güzel biliyor musun?
Bilmiyorum. Hani 20 tane vardı. Her elime attığımda bir tane buluyorum.
Ya lütfen yapma. Zaten o tabağa koyacağım. <laughs>
Ya istemiyorum. Yeşil mercimek olsun istemiyorum.
Ya Eren şey çeviriyorsun yemeği ya.
Bak. Neye çeviriyorum?
Yapma.
Bunları atayım en azından. Kurtardığım kadarı kârdır. Şurada yeşil.
Ya bir ne yapıyorsun? Elini çeker misin?
Elimle yoğurmak istiyorum.
Hayır, yoğuramazsın. Tadına baksak mı?
Bakalım.
Çok güzel.
Değil.
Çok güzel, saçmalama.
Salça ekleyelim. Yerimiz dar geldiği için yine çiğ köfteyi yaptığımız fırın tepsisine döndük. Boşuna direndik zaten.
Evet, salça ekledik, yağ ekledik. Çünkü kuru geldi bana. Bir de kırmızı değildi yeterince.
Şu an yeterince kırmızı. Maydanozları da ekleyeceğiz ve yoğuracağız. Yarım saat önce yoğuracağız taahhüdünde bulunduk. Henüz o aşamaya geçemedik. Ve şu yeşil mercimekler inanılmaz canımı sıkıyor. Onları ayıklamak istiyorum.
Abartıyorsun.
Bir kısmını ayıkladım.
Sonunda <laughs> yoğuruyoruz.
Acaba 33 tane büyük mercimek köftesi mi yapsak? Çünkü çok üşendim bu önümdeki dağı görünce. Ya da tepsiye bunu tam yayarız. Mükemmel bir fikir.
Hayır değil, başla.
Dinle dinle dinle, bir kez dinle. Tepsiye bunu tam yaydık, tamam mı? Şu hizada falan olacak yüksekliği. Sonra bıçakla böleriz.
Saçmalama Eren ya.
Küp küp çıkarırız.
Hayır, tavuk göğsü mü yapıyorsun ya? Tatlı olan. Böyle böyle yapalım mı?
Evet.
<laughs> Boyut mu, tamam mı?
Öyle öyle yapalım.
Bu referans. Şurada dursun mu bu?
O dursun orada.
<laughs> Ona baka baka yapacağız.
Ben bunu yemek istiyorum.
Ya Eren yiyemezsin. Yetmez o zaman. Çıkmayacak var ya. <laughs> Ben de yemek istiyorum acıktım. <laughs> Eren ya. Ya başladık ya. Bir kere bensiz tadım yaptın şu anda. Ben de referansı yerim o zaman.
Evet, biraz bence ben sen... Tamam.
<laughs> Vallahi.
Bir doyalım. Bir doyalım.
Doyarsak çıkmaz. Çok güzel var ya.
Güzel olmuş.
<laughs>
Şimdi yeni bir sayfa açıyoruz. Ve yemek yok.
Bunu böyle marula sarıp yanına tuzlu bir ayran düşün.
Ayran yapalım.
<laughs> Ya şimdi
Ne bileyim.
köfte yapacağım.
Bundan koparıp koparıp yiyelim. Bak bence şu anda yapmamız gerekeni söylüyorum. İnsanları ikna edelim. Buradan 333 tane çıkar.
Ya.
İknadan sonra herkes kendi yiyeceğini buradan alsın. Löp löp yeriz biz şimdi bunu. Ayran yapalım.
Hayır.
Bir parça daha yiyeyim mi?
Hayır. <laughs> Ya.
Şunu yiyeyim mi?
Ayıp ediyorsun ya. Ben siz yiyorsun. Ben de açım.
Sen de onu ye.
Ben <laughs> Çok tatlı oluyor. Şuna bak.
Yemen lazım.
Yemeyeceğim Eren. Sen de yiyemezsin ya. <laughs>
Yedim ben. Boğazımda kaldı. Ne dediysen hakkımda.
Ne diyeceğim, buradayım. Lütfen yeme.
Tamam yapıyorum. Bu iyi mi?
İyi, sen kafana göre yap.
Bunu da yiyeceğim.
<laughs> Ya Eren gerçekten yaptığın ayıp ya.
Bu kesinlikle sondu. Bir daha yersem çok ayıp ederim. Kolay tutulmuyor dağılıyor.
Güzel yap, güzel.
Güzel yaptım.
Eren bir şuna bak, bir ona bak.
Güzel benimki de.
Darmadağın, hayır bak bir enine bir boyuna şöyle sıkacaksın.
Hayır. Katılmıyorum.
Çıkmayacak buradan 333 tane.
Çıkmayacak. Yeşil mercimeklerden nefret ediyorum. Ağzına da geliyor insanın.
Lütfen güzel yap.
Bak küçük başlamışım. Küçük devam etmişim.
Şu normal boy zaten. Onu ikiye böl onu.
Evet. Şurada sıkılmışım, büyümüş benim köfteler.
Bak küçük yapmazsan onları geri küçültmekle uğraşacaksın. Eren iki katı onlar benimkinin.
Hı.
Bak bir yan yana koyar mısın? Şuna bir bak.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Küçük yap.
Küçük yapıyorum.
Şuna bak, kenarları darma duman. Bir benimkine bak, doğru düzgün.
Ya biraz bir salaşlık olur mercimek köftesinde. Yani çiğ köftedeki düzeni mercimek köftesinde yakalayamazsın.
Olmaz. Hayır, hiç öyle olmaz. Mercimek de düzenli olur.
Hayır, mercimek köftesi böyle bir salaştır. Kendini bir daha böyle samimidir aslında evde yapıldığı için. Çiğ köfte daha kurumsal geliyor bana. Mercimek köftesi ise direkt anan baban yapar.
Eren büyütme.
Büyütmüyorum.
Şunları da küçült.
Küçültmüyorum.
Yetmeyecek ya. Ya benim bir tane istediğim bir şey var. 333 tane köfte yapmak ya şu hayatta.
Ya büyükleri böleriz nedir? Ya bunu beğenmiyor. Bunu ben yapsam.
Kocaman. O kadar büyük ağzıma sığmadı. O kadar.
O zaman büyükleri yiyelim mi şu an? Büyükleri yiyelim. Ben onu parçalamakla uğraşmam. Büyükleri yiyelim. Ben hep bu boyda yapayım onu.
Ver tamam.
Kıydığın maydanoza bak.
<laughs> Vermeyeceğim, ver.
Maydanoz mu yiyeceğim?
<laughs> Büyük.
Nasıl olacak?
Çok acıktım. Saat 8 oldu.
Bu büyüğü de ben yiyeyim mi? Bak bu çok büyük. <laughs>
Böyle gömmek istiyorum.
Değil mi? Ben de. Bence ayran yapalım. 333 niyetlendik ve yapamadık. Ya kimse buna bakıp da ha buradan çıkmaz demez yani. Bak.
Ben diyorum çıkmaz.
Niyetimiz bu boyutta yapmak. Hatta bir tık daha küçüğü ya.
Ha.
Burada da malzeme var. Belli yani yapabiliriz. <laughs> Yapabileceğimizi kanıtladık. Bırakalım, yiyelim.
Hayır.
Bir daha da bu teklifle gelmem. Çalışırım. Kendi önüme bakarım.
Dedi.
Sana son bir öneri ama yürekten dinlemen lazım. Bu katmanlar üst üste binecek, binecek, binecek ya.
Hı.
Altta kaç tane olduğunu kimse bilmeyecek. Biz yeterince büyük bir şey yaparsak bunun altta 300 tane vardı lan deriz.
Eren, bu nasıl bir dizme şekli? Bakar mısın? Böyle dizilir köfte. Biraz böyle üstüne üstüne koyarsın diğerlerini.
Random dizdim.
Ortaya direkt atmışsın. <laughs> Zaten güzel sıkmıyorsun. Söylüyorum. Neden söylediğim gibi sıkmıyorsun?
Ortaya direkt attım.
Hayır. Soruna da cevabım hayır.
Kendi kendimize anlamsız challenge'lar yarattık.
Ben sana edebimizle mercimek köftesi yapalım dedim. Sen dedin ki yok, o ne, çok sıkıcı. Ben de dedim ki 333 tane yapalım o zaman. Sen de hemen böyle parlak, parlak bir fikir olarak atladın ona. Aa evet olur, çok mantıklı dedin. <laughs> Çok komik dedin.
Pişmanım.
<laughs> Bu kadar kaldı.
Köftemiz bitti. Şu tabakta 100 adet, şu tabakta 100 adet var. Burada kaç oldu şu an?
67 idi, şimdi bunları koyacağım. 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76. Böleceğiz. <laughs>
Yani 276 tane. Şimdi büyük olan mercimek köftelerini bölerek 333'e ulaşmaya çalışacağız.
Evet. Ya bir yerde ben köfte çok gelecek sandım. Orada birazcık büyüttüm. Elimin ayarını bozdum, anladın mı? Öyle olduğu için sanırım. Sen de birazcık büyütmüşsün zaten.
Ben sıkıldım ya.
<laughs> Kaç dedim buna? 76 mı dedim?
Evet.
Tamam.
Şimdi ben bu işi artık komple sana devrediyorum.
Niye?
Çünkü sen boyutları daha iyi ayarlarsın diye düşünüyorum.
Boyutla ilgisi bir kalmadı ki şu anda. Sadece bunu tamamlamamız lazım.
Sonic de koklasın.
Oğlum köfte yaptık ama şimdi hayvan isteyecek.
Soğanlı olduğu için veremeyiz. Ne yapıyorsun şu an?
Bunu 100'e tamamlıyorum.
Saydın mı?
<laughs> Sayarak gidiyorum. 81. İyice küçülteceğim. Yapacak bir şey yok.
Kaçtasın?
82.
Yani 50 tane daha mı gerek?
83. <laughs> Şu bir sayılır mı?
Ya hile yapıyoruz artık. Ya ben destek atacağım.
<laughs> Zahmet olacak. Sen bu 33'ü yap. 86 oldu burası. Küçük yap.
Böyle olacak, ne yapayım?
<laughs> Kupkuru bir şey oldu ya bunlar. 90. 91.
Yani mecburen boyutu bayağı düşürdük.
94. 96.
Olmuyor Özlem ya.
Olacak olacak. 97.
7 var daha burada.
<laughs>
33'e nasıl ulaşacağım?
Burası tamam. 100 oldu.
Burası tamam değil.
Tamam, kaç oldu orası? 7 mi?
Ben gideyim mi ya?
Hayır. 8.
17.
17.
Ya boku çıktı, nokta kadar şeyler yapıyoruz.
18. 31.
Ben yeşil mercimek ayıklayayım.
32. Şu altlardan 33 yaptık. <laughs> Yeme, hayır. Eren.
Nasıl şaka?
Kavga ederiz. Masayı Eren yapma ya.
Tedirgin hissediyor musun?
<laughs> Evet. Çok güzel yapmışım değil mi ayranı?
Ayran çok iyi.
333 tane köfte var burada.
Hileyle, şüpheli.
<laughs> Ya hile dediği şu. Şimdi bunlar çok küçük ya. <laughs> Burada 33 tane var. Mecbur öyle yapmamız gerekti. 100, 100, 100, 33.
Helal olsun. Yiyelim.
Bu arada şu anda henüz 333.333 olmadık. 331.651'di az önce baktığımda. Bu videoyu 333.333 olduğumuz anda yayınlayacağım. İnşallah gecenin bir köründe olmayın. <laughs>
Ben onu Instagram'da söyledim. Olduğumuzda yayınlayacağız. Cuma'yı bulmayabilir dedim.
Evet.
Bir beklenti yarattım.
Yani video daha erken gelmiş olabilir. Şu anda cuma gününde olmayabilir. Eren! Niye böyle yapıyorsun? <laughs> 33'ü yiyelim önce. Çok tatlı oldu. <laughs> Küçücük.
Kurumuş bu ya.
Kurudu tabii. Küçücük şey kurur. Klima da açık.
Küçükler daha çabuk kuruyor.
<laughs> Evet.
Limonumuz yok.
Limonumuz yok. Ben nar ekşisi döküyorum bu arada köfteye.
O da yok. Erik ekşisi var, deneyelim mi?
Kötü olur ya. Ayranı çok güzel yapmamış mıyım? Köfte var ya, efsane oldu. Efsane. Oy, ayran çok iyi. Benim ekmekle yer gibi yiyiş.
Kanala abone olmayı, videoyu hype'lamayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz.
Bye.
Bye. Afiyet olsun.